Merhaba değerli takipçilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisiniz. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. Bu fasulyeleri siz değerli takipçilerimle beraber dikmiştim. Şöyle öteye doğru. 40 bin kere maşallah. Sizlerin de maşallahını istiyorum değerli takipçilerim. Çok güzel oldu fasulyelerim. Niye öyle güzel oldu? Çünkü sizlerle beraber diktiğim için. Şimdi ben bunların telini yapacağım bugün. Bismillah diyelim. Telimizi yapalım. Şimdi önce şuraya bağlayayım telimi. Paşamdan bir taktik öğrendim. Böyle yap dedi bana.
Aynen.
Ben de o taktiği şimdi uyguluyorum. Şimdi ipim poşetin içinde, ağzını da bağladım. Şurada ucundan böyle çıkıyor. Fazlalık alıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle poşetimi atıyorum. <laughs> Poşetim aşağı geliyor.
Hı. Tamam, al onu oradan şimdi.
Biraz fazla geldi tabii. Olsun, orada dursun. Şöyle ne yaptım? Şimdi buradan kes.
Fatoş, onu kesmesen, öbürüne bağlasan, tekrar atsan da olur.
Öyle olmaz hayatım. Öyle olmaz.
Örgü gibi olurdu da.
Yok aşkım, öyle.
Yani biraz fazla tel harcarsın ama
Biraz fazla ip gider öyle.
olsun. İpi mi harcıyorsun?
İpi acımıyorum da gerek yok hayatımda. Şimdi böyle bağlayacağım. Gerek yok. Hem estetik açısından da böyle daha güzel gözüküyor.
Hmm.
Şimdi bu sefer poşet çok fazla gitti. Poşeti alayım. Ama çok mantıklı. Senin o dediğin çok mantıklı. Şimdi bunu da böyle ucuna bağlıyorum. Aynı o şekilde. Ne yapıyoruz? Şöyle. <laughs> Yine poşet çok gitti ama olsun. Bak şuradan kesiyorum. Şöyle. Evet, ucuna bağlıyorum. Teşekkür ederim hayatım bu fikrin için.
Bir şey değil.
Ben daha zorunu yapıyordum yani.
Ama daha ötesini de demiştim ama onu yapmadım.
O biraz ip fazla gider onda. Şimdi bak böyle daha estetik durmuyor mu?
Hı. Hı, tamam. Güzel.
Şimdi aynı şekilde ucunu şuraya bağlıyorum. Tekrar bir daha bağlayalım. Ondan sonra poşeti sallıyorum. Biraz ipin boşluğunu alıyoruz. Şöyle. Niye takıldı?
Heh. İpin boşluğunu alıyoruz. Gözüme de güneş geliyor. Şöyle rastgele atacağım. Heh. Tamam. Geldi. Şöyle biraz bu tarafa alalım. Şimdi makasımla kesiyorum. Kestim. Efendim yenge. İşim var. Yine aynı şekilde. Şimdi torbamızı attık. Ucu geldi bize. Makasla şöyle geriyorum.
Bunları toplarken de tamamen ipi kes insin yanına değil mi Fatoş?
Tabii canım.
En son tabii.
Hı hı. Tamam. Bu da tamam.
Ama çok güzel bitti ha fasulye.
Bunlar çok güzel oldu.
Bunlardan şöyle bir 10-15 gün sonra belki de yemeye başlarız.
İnşallah. İnşallah.
O Fatoş abi çiçeklerin kombi dolu deriyle.
Evet.
Birkaç gün sonra açarlar. O burada açmış olanları da var.
Var var. Bizde her şey var. Beyaz laleme bak.
Hani?
Önünde, arkanda.
O Fatoş çileklerin dolu.
Ahmet salatalığıma basıyorsun hayatım.
Yo basmadım. Bak bak Fatoş. Sen gördün mü bunları?
Gördüm.
Çiçekle dolular, çilekler dolu maşallah.
Bunlar da geçen senenin çubukları, ip var uçlarında.
Hı.
<laughs> Eski ipler. Gözüme güneş geliyor ya. Dur şöyle ileri alayım. Heh. Heh. Son bir tanemiz kaldı. Şimdi o da tam yanıma geldi. İyi oldu.
Çok mu asıldım onu?
Yok yok, iyi öyle iyi. Ya sen de milimetrik mi olacak canım?
Biraz simetri hastalığım vardı. Onu biliyorsun hayatım.
Ha.
O simetri hastalığı var ya. Tamam. Oldu oldu, güzel oldu. Şimdi çok güzel oldu. Şöyle diplerini azıcık doldurayım. Dediğim gibi bunlar değerli takipçilerimle diktim ya. Bunlar onun için bu kadar güzel oldu. Şöyle. Bir de buraya şey koymuştum ya. Mutfak artığı.
Onlar da güzel gübre oldu da.
Tabii ben şimdi buraya sadece kül koydum. Bir de o mutfak artığını değerli takipçilerim, onu 2-3 senedir yapıyorum. Başka hiç suni gübre falan kullanmadım. Kullanmayacağım da yani, koymayacağım. O mutfak artığıyla çok güzel oluyor. O gübre oluyor da değerli takipçilerimiz.
Organik, ilaçsız, taze fasulye yiyeceğiz.
Aynen. Tabii.
O patates salatalıklarım da orada ne güzel bitmiş. Onları ben şimdi gördüm.
<laughs> Oradan geçti, şimdi gördün onu.
Onları bir çekeyim yakından. Az bu tarafa gel.
Bir dakika hayatım.
Vay, ne güzel olmuşlar.
Onlar şimdi biraz daha büyüsün, seyrekleştireceğim onlar da.
Ha.
Böyle bir şey ellemiş onları. Kediler de. Kediler beni hiç rahat bırakmıyor. Kediler.
O da bu ağaca çıkacak.
Evet. Şöyle aşağı doğru bir alayım. Şöyle. Evet.
İşlem tamam.
İşlem tamam. Evet.
İşlem tamam. İnşallah beğendiniz değerli takipçilerim. Nasıl oldu? Şöyle bir göster.
Sen yaparsın da güzel olmaz mı? Senin yaptığın gibi hiç kimsenin uğraştığını zannetmiyorum.
Şimdi gidelim öbür telimizi de yapalım sizlerle beraber değerli takipçilerim. Birkaç gün sonra da şöyle 3 gün sonra da çaya başlayacağız inşallah Allah nasip ederse. O zaman da çay toplarken bol bol video çekeriz. Hadi. Tamam hayatım.
O Fatoş, buradaki fasulyelerin, ha bu sırık vurdukların. Bunlar da güzel olmuş.
Çok güzel oldu. Oldu oldu, güzel oldu. Şimdi burayı yapmak daha kolay çünkü buranın şeyi alçak ya.
Evet.
Bak şimdi şöyle atacağım ipimi. Şöyle geleceğim şu uca bağlayacağım.
Ha, alttaki ipi.
Alttaki şuraya demir teli çektim ya.
Orayı hiç de benim dediğim gibi yapsana, hiç kesme. Sar gitsin öyle.
Şöyle yok, öyle olmaz. Şöyle, burayı şöyle yapabilirim ama bak. Şöyle iki ucunu getireceğim. Önce şuraya koyacağım. Şuradan içinden alacağım. Şuraya bağlayacağım. Böyle daha kolay değil mi hayatım?
Ya nasıl kolayına gelirse de artık.
<laughs> Tamam. Böyle daha kolay.
Bence ipi hiç kesme. Böyle sar gitsin alttan üstten. Fazla da uğraşmamış olursun. Bağlamayla oyalanmamış olursun yani. Sen bilirsin.
Bunu böyle ettim ama böyle daha zor oluyor. Alttan bağlamak daha kolay. Heh, şöyle. Bir taneyi bağladık. Hadi gel ikinciyi. Bunda bitmedi. Bak bakarız var mı dibine. Daha sonra bakarım onlar. Bunda bir tane bitti.
Öbüründe 3-4 fide var.
He.
Bir tane olsun canım.
Ona koyarım da bitti. Ya gel ki kalabalık olmasa daha güzel oluyor.
Ha.
Şöyle yapayım. Bak şimdi. Heh. Geleyim oraya bağlayayım. Heh. Heh. Şuraya bağlayacağım onu. Doğru, alta daha kolay bağlanıyor. Üste bir de güneş gözüne vuruyor ya. Heh. Bu tamam. 1, 2, 3. İpin ucunu kaçırdım.
O Fatoş, maydanozların çok güzel olmuş.
Onları kaçıncı ektim biliyor musun?
Neyse bu sefer böyle güzel oldular yani maydanozlar.
Öyle.
Değerli takipçilerimiz. Şunun güzelliğini görüyor musunuz? Şunun güzelliğini görüyor musunuz? Veren Mevlam'a hamdolsun. Salatalıklar da neredeyse ilik vermeye başlayacak ha.
Evet.
Fatoş, biberlerin de çok güzel oluyor.
Birkaç tanesini kurt kesti. Bak şu, bu da sanki gidecek gibi ama bunlar canlı.
Bu kalanlar yeter bize.
Patlıcanların yapraklar gitti ama bedenleri çok canlı.
Patlıcanlar da güzel.
Olacaklar inşallah. Şimdi bak bu tarafı yaptık. Bu kuyum çok güzel bitti. Bu da bitecek ama başını bir şey yemiş bak. Bitmeyenleri dikeceğiz gene, ne yapalım. Evet.
Oluyor oluyor, bak daha yeniden patlatanlar da var.
Onlar çok güzel, onlar çok güzel. O iki üç kuyu arkana da var, onlar da güzel. Ya bitmeyenleri dikeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Bitmeyenleri dikeceğiz. Tam. Böyle alçak olunca kolay oluyor. <laughs> Tam boyuma göre. Tam boyuma göre. Bu alttan böyle tel koydum ki bir daha çubuğa ihtiyaç olmasın.
Evet.
Bunu da böyle fazlalık bırakıyorum, fasulye sarılsın onu.
Aynen.
İpin ucu kaçtı.
İpin ucu bendedir.
İpin ucu bendedir. Heh, buldum onu.
Değerli takipçilerimiz, çok güzel bir çay sürgüsü var. Veren Mevlam'a hamdolsun. 2-3 gün sonra çay toplamaya başlayacağız. Ama çoğu kişinin çayları da yandı. Kardan, buzdan, rüzgar alan yerler, dere yatakları. Ama bana bir zarar yok. Allah yananlara da başka taraftan bereketini nasip etsin diyelim. Ne diyelim?
İnşallah.
Burayı da bitirdim Fatoş.
Aynen, son iki tane kaldı. Niye böyle olmuş? Heh. Ah, oldu mu paşam?
Oldu oldu, eline sağlık.
Heh, tamam. Burayı da yaptık. Kazmamı alayım geleyim, dur. Evet, fasulyelerimizin telini yaptık değerli takipçilerim. Buraya inek gübresi koymuştum. Toprakla gömmüştüm. Şimdi bir daha ben bunu böyle karıştırayım.
Buraya ne dikeceğim Fatoş?
Buraya domates dikeceğim de onun için inek gübresi koydum.
Aa, tam yeri domates fidan.
Toprakla örttüm. Şimdi domates fidanlarım biraz daha büyüsün.
Tam yeri orası, evet.
Ondan sonra
Ha, yukarı olanlar nedir? Patatese benziyorlar.
o kendi kendine oraya bahçeler
Ha, patates bitti.
evine artığını koydum ya.
Anladım.
Kendi kendine patates bitti. Koparmadım onları.
Koparma canım, niye koparacaksın?
Dedim dipleri olsun bize.
Şimdi o kendin ettiğin fideler yetişti mi onlardan kopartıp buraya diksen ha?
Evet. Onun için inek gübresini erkenden koydum.
Onlar da olmuştu da bayağı bir hafta sonra dikersin.
Biraz daha büyüsünler, biraz küçükler.
Mısırlara basma var ya.
Yok, basmıyor.
Ayaklarının altında mısırlar var.
Oo Fatoş, mısır dedik de bak ha bu ben diktiğim mısırlara bak. Bunları ben dikmiştim da değil mi?
Evet.
Ne güzel oldu bunlar buraya. Oy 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 maşallah. Bir ay sonra yer miyiz bunlardan mısır Fatoş?
İnşallah. Ölmez. Evet değerli takipçilerim. Fasulye tellerimizi yaptık. Diplerini doldurdum. Bugünkü videomuz da bu kadar değerli takipçilerim. Her zaman söylediğim gibi desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğeni yapmanızı rica ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle kalın.
Evet, hayata ümitle bakın, üzmeyin kendinizi sakın. Allah'a emanet olun.